Bir beni sustursun yoksa Karanlığa çar kimdensin başı boşsa bedenin bana teslim kalacaksa biri beni sustursun ya da mahkumsun yaptığın suça karşı parmaklıklara kaça vurgun ama senin de dönekse ruhun biri beni sustursun oldu ya yediremedin sözleri kendine oldun rencide hadi bize küfret ya da ref çek sonra dua et biri beni sustursun Bastı. Kafa tasımı ritim azdı Hayatın sunduğu nasıl bir tarzdı Bana varsa şanslı biri hadi beni sustursun Hadi diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Batı kentten el salladım sana görmedin Arabanı sürtü üstüne sürmedin Ankara'nın martılarını ben öldürmedim Sanılanın aksine hiç çay gezmedim Kesmedim sesi gel gör Benim alt komşu katili Hey apartman sakinleri Hadsiz olan varsa hadi beni sustursun seni boşuna dolanma Yola koyulsuz durmak için oyalanma Yolda bana rast gelirsen elinden geleni ardına koyma Adres belli sesin geldiği yer Kime sorarsan dinleyerek tarif edersen de bu Hadi diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Bence buna kulak ver her gece dinle kendine gelince de ses ver Ses giderse baştan aç bana söz ver hadi konuşuver ha Şşt bak millet sustu bana illet oldu Duygulandım bak gözlerim doldu Tüm komşular keyfinden oldu çok da sikimde oh. Git polis çağır çok da sikimde oh. Avaz avaz bağır çok da sikimde Çünkü Yasin sağır size deneme susturmayı Çıkar tepenize girer evinize en son desibelde ses Komşu kızı Sibel de şahit her gün bana verse de Hadi diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi